Müyesser Yıldız, dokuz dakikalık toplantının sırrı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias on beş Nisan'da Ankara'ya geldi. Mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu'yla düzenlediği basın toplantısında Ege'den Kıbrıs'a, adaların silahlandırılmasından azınlık haklarına kadar Yunanistan'ın değişmez tezlerini bir bir sıralayıp Türkiye'yi A B yaptırımlarıyla tehdit etti. Haliyle gerginlik yaşandı. Çavuşoğlu da Erdoğan'ın ifadesiyle Dendias'a haddini bildirdi. Çavuşoğlu'nun Dendias'ın açıklamalarından rahatsız olmasının sebebi ilginçti. Kendi aramızda mutabık kaldığımız halde buraya gelip Türkiye'yi suçlarsanız bunların cevabını vermek durumunda kalırım izahatında bulundu. Yani asıl mesele o sözler değil, bunların medyanın önünde söylenmesiydi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun iki gün önceki iade ziyaretinde yaşananları aktarmadan önce on beş Nisan'dan bu yana Yunanistan cephesinde neler olduğunu özetleyelim. Başbakan Mitsotakis on sekiz Mayıs'ta İskeçe'ye bağlı Paşevik'teki öğrenci ve öğretmenlere video konferansla seslenirken Türk köyü Paşevik için Pomak köyü, Türk çocukları için de Yunan çocukları ifadesini kullandı. Mitsotakis'e sadece Dışişleri Bakanlığı ve Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P'nin lideri Devlet Bahçeli tepki gösterdi. Aynı günlerde Yunan Savunma Bakanı, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Yunan Cumhurbaşkanı ve yetkililerinin Ege adalarına yaptığı ziyaretlere ilişkin eleştirisine, hiçbir Türk yetkili bir Yunan yetkilinin Yunanistan'da nereye seyahat edeceğini öngöremez. Bu tür önerileri kabul etmiyoruz karşılığını verirken Türkiye'yi kastederek tehdit altında olduğumuz sürece adaları askerden arındırmayacağız. Şu anda ulusal egemenliğimiz tehdit ediliyor. Adaları silahlandırmaya devam edeceğiz dedi. Başka, Yunanistan Savunma ve Dışişleri Bakanlıklarının ülkedeki askeri varlığını sürdürmeyi kararlaştıran A B D'ye daimi üs kurması için yirmi iki bölge önerdiği ortaya çıktı. yirmi altı Mayıs'ta Yunan ve A B D ordusu Türk nüfusun yoğun olduğu İskeçe'de ortak tatbikat yaptı. Ortodoks din adamları da tatbikat alanına giderek askerleri kutsadı. Bu arada yirmi dört Mayıs'ta Konya'da Genelkurmay Başkanlığımızın ev sahipliğinde Uluslararası Anadolu Ankası iki bin yirmi bir tatbikatı başladı. dört Haziran'da sona erecek tatbikata A B D, Azerbaycan, Katar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Slovakya unsurlarının katılacağı duyuruldu. A B D son anda katılmaktan vazgeçti. Slovakya'nın çekildiğini ise üç gün sonra Yunan ve Slovakya Dışişleri Bakanlarının Lizbon'daki A B toplantısında yaptığı görüşmede öğrendik. Slovakya Dışişleri Bakanı Ivan Korčok, ülkesinin uluslararası hukuka ve Avrupa dayanışmasına olan bağlılığını vurguladıktan sonra Kıbrıs'ın işgal altındaki kısmının katılımı nedeniyle tatbikattan çekildiklerini söyledi. Dendias da Slovak mevkidaşına hızlı tepkisi için teşekkür etti.
Son olarak A B Konseyi Başkanı Charles Michel'le görüşen Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Ankara ile elzem yakınlaşmanın gerçekleşebilmesinin tek yolu provokasyonların, yasa dışı eylemlerin ve saldırgan söylemlerin sona ermesidir. Türkiye'nin ölçülü adımları Avrupa tarafından gelecek adımları da hızlandıracaktır açıklamasını yaptı. Başkan Michel de Avrupa Birliği Türkiye'nin davranışını değiştirmek için elindeki tüm araçları kullanmaya hazır deyip şunları söyledi. Türkiye'ye açık bir mesaj gönderdik. Daha olumlu bir gündeme hazırız. Ama ruh halimiz şartlı, orantılı ve tersine çevrilebilir. Özellikle Yunan-Türk ilişkilerinde Kıbrıs sorunu ve insan hakları konusu gibi farklı alanlarda ilerleme olursa bu gerçekleşebilir. Geçmişte doğru yönde bir kez, sonra yanlış yönde iki kez adım gördük. Tablo buyken Milli Savunma Bakanlığı, Türk ve Yunan heyetleri arasındaki dördüncü güven artırıcı önlemler toplantısının yirmi altı yirmi yedi Mayıs tarihlerinde video konferans yöntemiyle icra edildiğini ve önlemler konusundaki görüşmelerin devamı hususunda mutabık kalındığını duyurdu. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu da pozitif gündemle Yunanistan'a gitti, bir buçuk ay önce haddini bildirdiği Dendias'la kucaklaştı. Çavuşoğlu'nun ziyaretinden hemen önce Yunan basını on beş Nisan'da kameralar önünde yaşanan tartışmaları hatırlatarak benzeri bir tartışmanın Atina'da tekrarlanmamasına özen gösterileceğini ve her türlü önlemin alınması için gerekli hazırlıkların yapıldığını, ortak basın toplantısı sonrasında gazetecilerden soru kabul edilmeyeceğini öne sürdü. Gerçekten de öyle oldu. Çavuşoğlu ve Dendias'ın basın toplantısı sadece dokuz dakika sürdü, soru alınmadı. Medyamız çok sevindi. Örneğin Çavuşoğlu'nun ziyaretine de katılan Yeni Şafak yazarı Mehmet Acet, Dendias'ın Nisan'daki ziyareti sırasında yaşanan söz düellosunun yerini bu defa kucaklaşma görüntülerinin aldığını, soru alınmamasının da sancılı konular üzerinden gelebilecek sorulara karşı pozitif atmosferi koruma amaçlı olduğunu kaydederken şu izlenimlerini aktardı. Gümülcine'ye vardığımızda Türkiye'den giden gazeteci ordusu olarak karşımızda Yunan medyasından kalabalık bir grup bulduk. Yunan medyasının reflekslerine baktığınızda geziyi takip etme yerine tarassut altında tutma, yani gözetleme niyetiyle hareket ettikleri her hallerinden anlaşılabiliyordu. İskeçe'de yaşayan Çavuşoğlu'nu görmek için Gümülcine'ye gelen bir Türk gazeteci anlattı. Çavuşoğlu Türk toplumundan yaşlı bir kadına Türkçe selam verip birkaç kelam ettikten sonra Yunanistan medyasından bir muhabir hemen atılmış. Bakın işte Türkçe konuşuyorlar. Acaba Çavuşoğlu bu kadına ne dedi? Niye Türkçe konuştu gibisinden anonslar yapmış. Batı Trakya'daki Türklerin uzun yıllardır devam eden bir kimlik problemi var malum. Dört buçuk sene önce dönemin Yunan Cumhurbaşkanı, Batı Trakya'da yaşayan Batı Trakya azınlığı Yunan Müslümanlardır ve bu hiçbir zaman değişmeyecektir demişti ve şimdiye kadar gerçekten de bu tutumda bir değişiklik olmadı.
Şuraya geleceğiz. Basın toplantısının kısa sürmesi, soru alınmaması tesadüf değildi. Çok önceden planlanmıştı. Nereden mi biliyoruz? Miltiadis Varvitsiotis diye bir Yunan Dışişleri Bakan Yardımcısı var. Dendias'ın Ankara ziyaretinden bir hafta önce Türkiye bir kargaşa ve dış politikasında kimliği konusunda kafa karışıklığı içinde. Türk Cumhurbaşkanı hem yurt içinde hem de yurt dışında dengesiz hamleler yapıyor demişti. İşte bu isim Dendias'ın Ankara ziyaretinden on üç gün sonra bir radyoya konuştu. Gazeteci Ankara'nın iletişim düzeyinde bir misilleme yapıp yapmayacağını sordu. Varvitsiotis'in cevabı ne mi oldu? İletişim boyutunun Yunanistan'ın endişelerinin en küçüğü olduğunu belirtip, Türkiye'nin Aralık ayından bu yana gösterdiği en azından sahada gerilimi azaltma işaretlerini göstermeye devam edip etmeyeceği konusunda daha fazla endişeliyiz dedi. Bunu söylerken de yine Nisan'da A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'le A B Konseyi Başkanı Charles Michel'in Ankara ziyaretinde Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda yaşanan koltuk krizine atıfta bulunup, Türkiye'nin Avrupa müktesebatına saygılı, Avrupa kurumlarına karşı ciddi, sorumlu ve samimi olduğunu göstermesi gereken bir dönem olduğunu düşündüğünü bildirdi. Aynı isim iki gün önce yani Çavuşoğlu daha Atina'dayken de bir televizyon kanalına yaptığı açıklamada, ekonomik ve diplomatik baskı altında olan Türkiye, Yunanistan'ın kararlı savlarından geri adım atmadan müzakere masasına geldiğini öne sürdü. on milyonluk Yunanistan karşısındaki durumumuz işte böyle. Ama tüm bunlar ilişkilerde normalleşme diye sunuluyor. Ayasofya'da ülkemizin kurucusu ve önderi Atatürk'e lanet okutmakta şu normalleşmenin işaretlerinden biri olmasın. Müyesser Yıldız.